Evet, e, yeni bir video ile karşınızdayım. E, Enter the Gungeon videosuyla birlikteyiz. E, bu oyun nasıl bir oyun? Bu oyun e, evet, e, şu turuncu kıyafetli kadını seçiyoruz şimdi. Ses kaydı sonradan eklediğim için şu anda izleyerek e, daha çok yapmaya çalışıyorum. Evet, e, oyunumuz şu anda başlıyor. E, ben bir yandan sizin için izliyorum, bir yandan da e, kaydediyorum. Ses kaydına kaydediyorum yani artık şu şekilde yapayım. Evet. Karakter seçim ekranındayız. Asker, e, pilot, convict, sanırım bu kaçak gibi bir şey oluyor ya da bilmiyorum, kötü karakter ve avcı olarak e, üçe dörde ayrılıyor. Ben şu turuncu giysili yengeyi seçiyorum. E, gerçekten bu oyunu oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. E, şimdi ilk önce girişimizi bir yaptık. Yükleme ekranındayız. Ben dediğim gibi videoyu çektim. Ee, ayrıyetten bir de sizin için ses kaydını birleştireceğim. Onu da nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum. Evet. Burada gerçekten inanılmaz derecede fazla, şu masaya ittir. Evet. İnanılmaz derecede fazla silahımız var. Ee, bu oyunda gerçekten çok fazla silah var. Ee, evet, bir sandık geldi. Ne, bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Çözemedim. Oyunda da çözemedim. Bunun molotofum gitti. Eee Diğer videomda geldi, onu da izleyeceğiz. Devolver Digital e, şirketinin e, yaptığı bir oyun. Bu gayet güzel bir oyun ve ben bunu gayet çok seviyorum. Hotline Miami, e, Fall Guys ve daha nicelerinin e, yaratıcısı olan bu şirket, yani benim en çok favori şirketim zaten ilk çıktığı zamanlar. Bir de neydi ya? Bir tane de bir atlamalı bir Dauntless diyeceğim. Dauntless değil. Neydi? Aşağıya atlamalı bir şey vardı onun. Ee, oyunu vardı. Şu anda ona da bakayım kaydederken bu arada. Kaydediyor mu? Kaydediyor. Ee, Devolver Digital oyunlarına bakalım. Dijital oyunlarına bakalım. Evet. Sizinle konuşurken evet, yani bunların hepsi gayet çok güzel. Fall Guys, Hotline Miami, uh, Serious Sam'i de almışlar galiba. Enter the Gungeon, My Friend Pedro. Size o oyunu bulmaya çalışıyorum. O oyunu. Ha evet, Broforce. Broforce'u da oynamıştım. Gayet çok fazla oynadım hatta. Ee, ve çok seviyorum o oyunu da. Hemen diğer videoya geçiyorum.
Evet, burada canım gitmiş birazcık benim. Ee, Sword of Ditto, Hotline Miami, Wrong Number, Shadow Warrior gibi birçok oyunu var ve Serious Sam falan. Neyse, e, sanırım o şeyi bulamayacağım. Gayet sevdiğim bir oyun e, kendisi. beş dakikaya ayırdım. Gris diye bir oyunu vardı aynı zamanda kendisinin. Onu da gayet çok seviyorum. Bu oyunda yani e, Enter the Gungeon'da e, aşırı derecede fazla gizli oda ve gizli olay var. Ben henüz ikinci bölümü geçebilmiş değilim. İkinci bölümün yarısına gelebilmiş değilim çünkü acayip derecede ilginç bu oyun. Ee, yani çok zor, inanılmaz derecede zor. Sniper'lardan tutun, e, bomba atarlı dayılara, kuşlara, bilmem nelere falan, ateşlere, meşalelere, cart curt falan, ateş tabaklarına, yani her türlü şey var bu oyunda. Benim gayet çok fazla sevdiğim bu oyun. Ee, kayıt imkanı yüzünden çok fazla eğlenceli olmadığını söyleyebilirim bu videonun. Ee, fazla eğlenceli olmadı, farkındayım. Ama ben yani gayet seviyorum bu oyunu. Ee, aslında normalde aklımda çok fazla şey vardı. Orada konuşurken de çok fazla şey konuştum. Ee, sesi kaydetmeden önce de bakın dinamit koşuyor şu anda bende ekranda. Sizde geriden mi geliyor? Videoyu kaydederken teknik aksaklıklar yaşadım. Oldukça teknik aksaklık yaşadığım için de sonrasında düzeltmeye kalktım. Ee, ve ne yazık ki bunları başaramadım. Ee, normalde oradaki konuştuğum konuşmalar sonradan eklendi, sonradan yapıldı. Ee, yani çok fazla etkileyici olmadı. Normalde çok güzel espriler geçiyordu orada, çok güzel konuşmalar geçiyordu. Ee, bu yüzden kusura bakmayın. Normalde mesela yani orada üstünüze gelen bir jöle var. Eğer orayı da çekebildiysem. Ya bayağı bir telefondan çok zor olduğu için bilgisayarda bana ait değil. Ee, ya bayağı bir sorun yaşadım anlayacağınız. O yüzden kusura bakmayın. Çok da eğlenceli bir video olmadı bence. Ama yine de e, fazlasıyla emek verdik. Fazlasıyla uğraştık.
Dominique, Nique, Nique son
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her şey için sağ olun.
chantant en tout chemin, en tout.